Evet çocuklar, dördüncü ünitenin üçüncü konusu olan araştırma yapıyorum konusunu işleyeceğiz. Hadi başlayalım. Kerem, İkrak.
Bilimsel araştırma basamakları. Kazanım. Bilimsel araştırma basamaklarını kullanarak araştırma yapar.
Hadi bakalım araştırma yapalım.
Bilimsel araştırma ne demektir? Problemlere ya da sorunlara güvenilir çözümler arama amacıyla planlı ve sistemli olarak veril- verilerin toplanması, analizi, yorumlanması, değerlendirilmesi ve rapor edilmesi sürecidir.
Evet çocuklar, gündelik hayatta birçok problemlerle, e, sıkıntılarla karşılaşırız ve bunları aşmak için aklımızı ve bilgimizi kullanarak bunları aşmamız gerekir. İşte bilimsel yoldan doğru bilgiye nasıl ulaşırız? Bunların adımlarını göreceğiz birazdan siz de çocuklar. Bilimsel bilgi derken diğer ismiyle, diğer ifadeyle doğru bilgi, gerçek bilgi anlatılmak istenir çocuklar.
Bir araştırma yaparken nasıl yapıyorsunuz?
Ya da doğru bilgiye, gerçek bilgiye ulaşmak için adı, atılması gereken adımları öğreneceğiz şimdi çocuklar.
Bilimsel araştırma basamakları. bir. Konuyu belirleme.
Evet, dünyamızda binlerce, milyonlarca konu var çocuklar ki Yüce Allah dünyayı bilgiyle donatmış. Öncelikle biz hangi konuda araştırma yapacağız? Konumuzu belirlememiz gerekiyor. Hani bu matematik mi, tarih mi, coğrafya mı, fizik mi, biyoloji mi ya da aklınıza ne geliyorsa önce konuyu belirlememiz lazım. Ya da diğer ifadeyle problemi belirlememiz gerekiyor.
iki. Hipotez oluşturma.
Ve daha sonrasında çocuklar konuyu belirledikten sonra ben doğru bilgiye nasıl ulaşırım diye düşünmeye başlıyoruz. Plan yapıyoruz. Bu aşamaya bilimsel dilde hipotez oluşturma diyorlar. Diğer ismiyle de varsayım. Hani gerçek haliyle ben doğru bilgiye nasıl ulaşırım fikirlerinin oluşmaya başladığı bölümdür. İkinci bölüm hipotez alış hipotez oluşturma dediğimiz.
üç. Bilgi toplama.
Evet çocuklar, bu bilimsel bilgiye ulaşmanın en yorucu, en zahmetli aşamasıdır. Bil, e, aklınıza gelebilecek her türlü kaynağı tararsınız. En çok zaman harcanılan, en çok emek verilen bölümdür bilgi toplama aşaması.
Dört. Hipotezi kontrol etme.
Evet, elde ettiğimiz bilgileri toplarız. Amacımıza ulaştık mı, ulaş, ulaşmadık mı? Ya da o işte e, hipotez bölümündeki o fikir ve düşüncelerimize uygun mu, değil mi? Onu kontrol ettiğimiz bölümdür.
Beş. Rapor oluşturma.
En sonunda da elde ettiğimiz bilgileri düzenli şekilde sonuç haline getirdiğimiz bölümdür ki buna bilimsel dilde rapor oluşturma diyorlar.
Hocam ben bir şey soracağım.
Evet.
Şey, hipotez oluştururken ne gibi varsayımlarda bulunuyoruz?
Diyelim ki mesela bir tane problem belirleyelim.
Yani ben şöyle
Aklına bir problem geliyor mu? Herhangi bir konu hakkında araştırma yapmak istiyorsun.
eee
Bir konu, problem.
Hocam çev söyleyeyim mi hocam?
Söyle.
şey söyle aynen söyle.
Hocam çevreyi mesela çok e, çevrede atık, pis şeyler var hocam. Onunla ilgili.
Evet.
Ya tam olarak konu ne yani? Çevre temizliği mi?
Evet.
Evet.
Ha. Daha biraz netleştirelim mesela. Çevremizi temiz tutalım mı? Ya da çevre kirliliğine karşı ne gibi tedbirler alabiliriz mi?
Evet hocam öyle mesela.
Ha, işte e, çevre kirliliğine karşı ne gibi tedbirler alabiliriz ya da çevremizi nasıl temizleyebiliriz? Böyle aklımızda fikir üretme zamanıdır. İşte benzeri örnek şehirlere inceleyebilirim diye düşünürsün. Ya da işte bir takım varsayımlar atarsın. İşte belediyenin görevleri, işte insanları bilgilendirme yapabilirim gibi gibi aklına o fikirlerin oluşmaya başladığı döneme işte hipotez oluşturma diyoruz.
Tamam hocam, teşekkür ederim.
Ha hocam.
Anlaşıldı mı? Ya da işte hani bir bilgiye ulaşmak istiyorsun.
Anlaşıldı.
Diyelim ki hani öğretmen dedi ki Mehmet Akif Ersoy'un hayatını araştırın gelin. Şimdi hipotez bölümünde ne yaparsın? Ya ben bunu nereden bulurum? Kütüphaneye mi gitsem, internete mi baksam, ilgili belgesel var mı, bunları mı baksam? Ya da işte ilgili kişilerden fikir alırsın. Ben bu bilgiye nasıl ulaşırım? Yani işte o bilgiye ulaşma döneminin o fikir, fikir safhasıdır. Fikirsel. Düşünüyorsun böyle hangi neleri kullanırsam ulaşırım şeklinde. İşte ona bilimsel dilde hipotez oluşturma diyoruz çocuklar.
Hocam, hocam bir şey
Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
sorabilir miyim?
Sor.
Şey hocam, mesela siz mesela bize bir tane hipotez, yani kendinizce bir hipotez yapın dediniz. Hocam onunla bir kişinin hayatıyla ilgili, ilgili bir hipotez yapabilir miyiz?
Çocuklar bakın hani hipotez dediğimiz o bilimsel dildeki adı. Hani gerçekteki ifadesi hipotez bölümü, hipotez aşaması nedir? Sen e, o belirlediğin konudaki bilgilere ulaşmak için hangi yolları takip edeceksin, nerelerden ulaşırsın, onun düşünce safhası oluyor.
İkinci adım. Yani ben bu bilgiye, bu bilgilere nereden ulaşabilirim, nasıl ulaşabilirim şeklinde bu fikir aşamasına, düşünce aşamasına hipotez diyoruz.
Anladım hocam.
Evet.
bir. Konuyu belirleme. Bilimsel araştırma basamaklarının ilk adımı konuyu belirlemek ya da problemi belirlemektir.
İşte hani normalde konuyu belirleme diyoruz. Hani bilimsel araştırmada buna problem de denebiliyor çocuklar. Hani dediğim gibi hani dünya bilgi kaynıyor. Milyonlarca bilgi e, konu var çocuklar. Hani biz bizim konumuz ne? Neyi araştıracağız? Önce konuyu belirlemen lazım. Yoksa araştırma yapamazsın. Çünkü rotanı belirlemen lazım. Rotasız gemi ilerleyebilir mi? İlerleyemez tabii ki de. O yüzden ilk adım neymiş?
Konuyu belirleme.
Evet.
Seçtiğiniz konu ilgimizi çekerken bir konu olması, bir konu olması araştırmamızda daha iyi sonuçlar elde etmemizi sağlar.
Çocuklar, bir insan bir işi en güzel severek yapar. O da işte ilgimizi çeken bir konu olursa daha istekli, daha güzel yaparız. O yüzden özellikle ilginizi çeken bir konuda araştırma yapmanız daha çok tavsiye edilir.
bir. Konu. Şehrimiz, şey, şehrimizdeki hava kirliliği sorunu nasıl önlenebilir?
Bak konu anlatım slaytımızda da örnek olarak şehrimizdeki hava kirliliği sorununu nasıl önleyebiliriz? Konu bu. Yani çevre kirliliğini önleme çalışması. Şimdi hipotez üretebilir miyiz burada? Hipotezlerimiz fikir, şey, fikir tartışması yapalım mı?
Evet.
Beyin jimnastiği mi diyoruz buna?
Aynen.
Beyin fırtınası.
Hava kirliliği sorununu önlemek için neler yapabiliriz?
Evet.
Hocam eee, şey bu bacalara filtre takılabilir fabrikalardaki.
Herkesin
Evet, öncelikle havayı neler kirletiyor onları belirlememiz lazım, değil mi? Ve onlara karşı tedbir almamız lazım.
Evet.
İşte soba dumanlarından kirleniyor hava. Araba egzozlarından kirleniyor hava. Başka neden kirleniyor olabilir?
Elektrikli araçlara mı geçmeliyiz?
Efendim?
Elektrikli araçların kullanımı artması mı hocam?
Değil mi? O da güzel bir fikir oluyor. İşte hani önce havayı neler kirletiyor? Bunları tespit ederiz. Daha sonra bunlara karşı ne gibi tedbirler alırız? Ya da işte dünya üzerindeki şehirleri inceleriz. Hani havası temiz olan şehirlere bakarız. Orada ne gibi uygulamalar var? Hani bu işte fikir tartışması sana yön gösteriyor. Neler yapacağın hakkında önce düşünüyorsun, sonra eyleme geçiyorsun işte. O eyleme geçme zamanı da bilgi toplama oluyor. Bu şu an yaptığımız düşünce safhası. Hani neler yaparsak hava kirliliğini önleyebiliriz. Bak hipotezler, fikirler üretiyoruz.
iki. Hipotez oluşturma.
Görüyor musunuz? Düşünce safhası çocuklar. Ben amaca nasıl ulaşabilirim? Han, e, neler yapabilirim? Hangi, e, han, aynen hangi yolları kullanmalıyım şeklinde düşünce safhasıdır.
Beyin fırtınası.
Bu size yol gösterir.
iki. İk- İkinci aşama sorunun çözümüne yönelik hipotez öne sürmedir.
Yani amacına ulaşmak için yaptığın o fikirsel düşünce safhasına hipotez diyorlar bilimsel dilde. Yani
Hipotez, bir sorunun aşılması için ileri sürülen çözüm önerisidir. Diğer adı varsayımdır.
ya da çözüm önerileri. Şunu yaparsak işte ne bileyim hava kirliliği azalabilir. Bunu yaparsak hava kirliliği azalabilir. Daha sonra otur çalışmalar yaparsın. Baktın azalıyorsa ha tamam varsayımım doğru dersin.
iki. Hipotez. Kömür, doğalgaz gibi yenilme, yenilenemeyen enerji kaynakları yerine yenilenebilir enerji, enerji kaynakları kullanılırsa hava kirliliği azalır.
Evet. Bu da güzel düşüncelerden bir tanesi oluyor. Çevre kirliliğini önleme amacıyla. Daha birçok değişik fikirler ortaya çıkartabiliriz. Çocuklar burada bilimsel araştırma basamaklarında bir de süre tutma olayı oluyor. Bu da hipotezle hemen hemen aynı zamanda oluyor. Hani ben bu araştırma için ne kadar zaman ayırmalıyım? İşte bir hafta, üç gün, bir ay gibisinden daha planlı çalışma adına da süre belirleme kısmı bu aşamada yapılıyor.
üç. Bilgi toplama.
En zor, en zahmetli aşama budur çocuklar. İnternet, kütüphane, bilgisayar, kitaplar, ansiklopediler, işte ilgili belgeseller, röportajlar, sürekli karıştırırsınız, araştırırsınız. En yorucu, en zahmetli safha bilgi toplama safhası oluyor.
Üçüncü aşamada çeşitli araştırmalar yapılarak bilgi toplanır.
Yani bilginin peşinde koşma aşamasıdır. Kitaplar, dergiler, gazeteler artık e, aradığınız bilgiler nerelerdeyse tek tek onları ararsınız.
İnternet, kütü- kütüphane gibi yerlerden bilgi toplama ya da çeşitli deney ve gözlemler yapma şeklinde olur.
İşte normal şartlarda dene, e, bilgiye ulaşma safhasıdır ama yeni bir bilgi üretmek istiyorsan işte bu ne olur? Deney ve gözlem aşaması oluyor çocuklar. Bu yeni bir bilgi elde etmek istediğinizde.
üç. Bilgi toplama. Yenilenebilir enerjilerin kullanıldığı ve kullanılmadığı yerlerden bilgiler toplanır ya da böyle bir yer oluşturularak gözlem yapılır.
Örneğimizde ne diyordu? Çevre kirliliğini nasıl önleyebiliriz? İşte çevrenin kirli olduğu yerlerde yapılan uygulamalara bakarız ya da çevrenin temiz olduğu şehirlerdeki uygulamalara bakarız. Buna göre de sonuca gidebiliriz.
dört. Hipotezi kontrol etme.
Yani elde ettiğimiz bilgileri o varsayımları, evet, varsayımlarımıza uygun kontrol ederiz.
Kontrol et.
Bilgiye ulaştık mı, ulaşmadık mı, amacımıza ulaştık mı, ulaşmadık mı bunu kontrol ettiğimiz zamandır.
Dördüncü aşamada hipo- hipotezimiz kontrol edilir.
Yani elde ettiğim bilgiler yeterli mi, değil mi, amaca ulaştım mı, ulaşmadım mı bu kontrol edilir çocuklar. Buna sınıflandırma da diyorlar aynı zamanda.
Bulunduğumuz varsayım deney ve gözlemin sonucunda kontrol edilir. Doğru ise son aşamaya doğru ise son aşamaya geçilir.
Şimdi çocuklar hani e, yeni bir bilgi elde etmek istiyorsanız araştırmanızda işte deney ve gözlemin kontrol edildiği bölüm olur. Hani amacımıza ulaştık mı, ulaşamadık mı şeklinde. Ama normal bir bilgiye ulaşıyorsanız bu elde ettiğiniz bilgileri düzenleme aşamasıdır, sınıflandırma aşamasıdır. Ve bundan sonra da işte rapor haline getirme olayı oluyor. Yani son bölüm.
dört. Hipotezin kontrolü. Yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanıldığı yerlerde hava kirliliği azaldı ise hipotezimiz doğrudur ve artık soruna çözüm bulmuş oluyoruz.
Yani işte elde ettiğimiz bilgileri hipotezle karşılaştırıyoruz. Uygunsa tamam diyoruz. Amacımıza ulaştık. Değilse yeni varsayımlar, yeni hipotezlerle devam edebiliriz araştırmamıza.
beş. Rapor oluşturma. Beşinci aşamada araştırmamıza ait rapor oluşturuyoruz.
Evet çocuklar, amacımıza ulaştıysak bilgileri topladık, sınıfladık ve en son bilgilerimizi rapor haline getiririz çocuklar. Bu da normal bir ödev aldıysak, diyelim ki bir araştırma ödevi aldıysak elde ettiğimiz bilgileri ödev şeklinde yazma olur ya da işte çıktısını alma olur ya da işte yeni bir e, bil, e, yeni bir bilgi elde etme, elde ettiysek yine bu şekilde ödev ya da işte rapor ya da işte ne bileyim bir kitap şeklinde sunumumuzu yaptığımız sonuç bölümüne rapor oluşturma diyorlar çocuklar.
Da intihal, ek- emek hırsızlığı yapmamak için yararlandığımız kaynakları kaynakça bölümüne yazıyoruz.
Çocuklar işte rapor bölümünü hazırlarken dikkat etmemiz gereken birkaç tane özellik var çocuklar. Şimdi araştırmamızı yaparken bilgi toplama aşamasında birçok kaynaktan bilgi alıyoruz. Hani kitaptan alabilirsin, gazeteden, internet sitesinden, ansiklopediden ya da herhangi bir uzman kişiden. Elde ettiğin bilgileri nereden aldığını raporunda belirtmen gerekiyor çocuklar. Biz buna kaynakça da diyoruz. Bir diğer versiyonunda dipnot da diyoruz.
Geçen sene işlemiştik herhalde hocam.
Evet çocuklar, geçen sene de bir parça değinmiş olmalısınız. İşte bilgileri, elde ettiğimiz bilgileri nereden ulaştığımızı söylememiz ya da belirtmemiz gerekiyor raporumuzda. Bunu yapmazsak da zaten hani e, bizim araştırmamızın pek bir güvenilirliği olmaz. Sen kafadan mı uydurdun derler, nereden buldun bunları derler. O yüzden bilgilerimizin kaynağını belirtmemiz gerekiyor. Hem araştırmamızın e, kalitesi için, güvenilir olması için, hem de o bilgi aldığımız kitaplardaki kitapların sahiplerine saygı gösterme adına kaynakları göstermemiz gerekiyor çocuklar.
Niye?
beş. Rapor oluşturma. Şehrimizde hava kirliliğini azaltmak için yenilenebilir enerji kaynakları kullanılma, kullanılmalıdır.
Evet, demek ki araştırmasının sonucunda yenilenebilir enerjiye geçilirse çevre kirliliği önlenir şeklinde bir sonuca ulaşmış. Buradan da anlaşılıyor gibi havayı yine insanlar kirletiyor. Özellikle çocuklar o egzoz gazları, kömür dumanları, bunlardan dolayı hava kirleniyor zaten. İşte bunun da çözüm olarak diyor yenilenebilir enerji kaynaklarını kullanalım. Yani güneş enerjisi, rüzgar enerjisi, yani elektrikle çalışan arabalar. Düşünsenize ne güzel.
Araştırmamızda dipnot ve kaynakça kullanırsak bilgi hırsızlığı yani intihal yapmamış oluruz. Emeğe saygı göstermiş oluruz. Araştırmamıza bilen, bilimsel özel, özellik kazandırırız. Araştırmamızın güvenil, güvenilirliğini ara, arttırmış oluruz.
Evet çocuklar, burada üzerinde durmamız gereken iki, iki olay. Birincisi dipnot, ikincisi kaynakça. Bunları raporumuzda muhakkak göstermemiz gerekiyor ki araştırmamızda elde ettiğimiz bilgileri nereden aldık? Hani dergiden mi aldık? Gazeteden mi aldık? İnternet sitesinden mi? Normal bir kitaptan mı? Ansiklopediden mi? Nereden aldıysak raporumuzun sonunda tek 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 yararlandığımız kaynakları göstermemiz gerekiyor çocuklar. Ki bunu yaparsak Çalışmamız bilimsel bir çalışma olur. Eğer kaynakça göstermezseniz bilimsel bir çalışma yaptım diyemezsiniz. Çünkü derler ki hani kafandan mı uydurdun, nereden buldun bu bilgileri diye ister istemez sorarlar çocuklar. İşte aynı zamanda kaynakça göstermenin bir diğer güzelliği de şudur çocuklar. Hani siz herhangi bir konuda araştırma yaptınız. Onu merak eden, ona ilgi duyan insanlar o araştırmayı, o kitabı, artık eserinizi okuduklarında daha fazla bilgi edinmek istediklerinde kaynakça bölümüne bakarlar. O asıl kaynaklara ulaşıp daha fazla bilgi sahibi olabilirler. Ve çocuklar bütün bilimsel eserlerin sonunda kaynakça bölümü bulunur. Mesela ders kitaplarınıza bakın çocuklar. Ders kitaplarınızın sonunda kaynakça bölümü vardır. Hani o kitabı yazan yazarlar der ki biz bu kitabı yazarken şu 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 kaynaklardan bilgi aldık. Yani bu kitaptaki bilgileri biz kafamızdan uydurmadık diyor ya da kendimiz oturup yazmadık diyor. Birçok kaynağı taradık, ilgili bilgileri aldık, o bilgilerle bu kitabı oluşturduk demek istiyorlar. Ve bunu yaptıklarında işte hem o kaynak sahiplerine saygı duymuş oluyor, saygı göstermiş oluyorlar, hem de eserlerine bilimsel bir eser katmış oluyorlar. Bir de çocuklar dipnotun ne olduğunu biliyor muyuz?
Yok hocam.
Hocam
Çocuklar şöyle bir örnek göstereyim. Normal bilimsel bir kitapta diyelim ki şöyle bir sayfa var. Şurada normal bilgiler bulunur çocuklar. Bazen elde ettiğimiz bilgileri hani bir ne bileyim hani bir gazeteden ya da bir kitaptan, ansiklopediden bir paragraf ya da bir alıntı cümle yaptık diyelim. Diyelim ki şu paragraftaki bilgileri biz işte şu ansiklopediden aldık. Paragrafın bitiminde çocuklar sol üstte minik mesela genellikle rakamla yazılır. Bir, bir diye bir rakam gösterilir. Bu küçüktür oldukça. Sayfanın altında şöyle düz bir çizgi vardır. Onun altında bir bunun açıklaması yazılır işte.
anlamını söylüyor hocam.
Ben diyor bu paragraftaki bilgiyi diyor şu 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 kaynaktan aldım şeklinde açıklama yapar. Hani ben bu bilgiyi kafamdan uydurmadım, e, bilginin kaynağını size gösteriyorum der. Sayfanın altında gösterdiğinde dipnot olur çocuklar. Kitabın sonunda gösterirse kaynakları ona kaynakça diyoruz. Kaynağı normal sayfanın altında gösterirse minik yazılarla gösterilir genellikle bu. Buna dipnot derler.
Evet hocam, hatta e, kitaplarımızın, hatta ders kitaplarımızın en sonunda bulunuyor bu kaynakçalar.
Yani o bilimsel eserlerde görürsünüz bunu. Sayfanın altında kaynağı gösterirse buna dipnot diyoruz. Eserin sonunda, kitabın sonunda gösterirse kaynakça deriz çocuklar. Ve kaynakçada da normalde ne yazılır çocuklar? Ee, eserin adı olur. Hani ben bunu hangi eserden aldım? Eserin adı yazılır. Daha sonrasında o eserin yazarı.
Hani bu o eseri kim yazdı ya da o ansiklopediyi kim yazdı? Daha sonra şimdi daha fazla bilgiye ulaşmak isteyen o kaynağa ulaşmak isteyecek ya, eserin adı yazılır, yazarın adı yazılır, basım yılı yazılır çocuklar. Hani kaç yılında basıldı bu? Bir de basım yeri yazılır çocuklar. Kaynakçada bunlar gösterilir. Eserin adı, eserin yazarı, basım yılı ve basım yeri yazılırdır. Ya da diyelim ki hani bir internet sitesinden aldıysa o internet sitesinin adresini olduğu gibi sayfa bölümünü belirtmesi gerekiyor o kaynakça bölümünde çocuklar. Ki daha fazla bilgi edinmek isteyen o kaynakça bölümünden ilgili yere gidip daha fazla bilgi öğrenebilsin diye. Ve biz eğer çocuklar dipnot ya da kaynakça göstermemişsek eserimizde bilgi hırsızlığı yapmış sayılırız. Bu da hiç etik olmayan bir konu. Buna intihal de deniyorlar çocuklar. İntihal diyorlar. Yani kaynak göstermeme, dipnot belirtmeme durumuna intihal diyoruz. Diğer ismiyle buna bilgi hırsızlığı deniyor ve bu da hoş olmayan bir durum oluyor. Ve çocuklar hani o kitaplardan, internet sitesinden ya da işte başka kaynaklardan bilgi alıyorsunuz ki o kitabı yazan insan da emek etmiş. Sen o e, kitaptan bilgi alıyorsun ama kaynağını göstermediğin zaman o kitabın yazarına yani saygısızlık yapmış oluyorsun. O insanın emeğine saygı göstermemiş oluyorsun ve bizim eserimiz çocuklar bilimsel bir özellik kazanmamış oluyor. Kaynakça bir dipnot göstermediğimizde. Bir de yani güvenilirliği azalır. Hani sen derler bu bilgileri kafandan mı uydurdun, nereden buldun, nasıl güvenelim sana derler. Ki kaynakça ve dipnot göstermediğimiz zaman eserimizin güvenilirliği pek kalmaz çocuklar. Diyoruz ve dersimizi burada bitiriyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere çocuklar.